Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, geçen dersimizden cennete giren insanları kafamıza göre değil, Allah'ın ve Resulullah'ın dediğiyle söyledik. Kim cennete gidiyor onu söyledik. Bu dersimizde de gene kafamıza göre değil, Allah'ın ve Resulullah'ın dediğiyle kim cehennem ateşine gireceklerden bahsedeceğiz. Birinci cehennem ateşine girecek olan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor, tesettüre girmeyen, yarı, yarı çıplak ve dar elbiseleri vücut hatları belli edecek şekilde erkek ortamlarından keyfi olarak kıvrana kıvrana gezen kadınlar, bunlar cehennemliktir diyor İslam peygamberi. İkinci cehennem ateşine girecek keyfi olarak erkek karma çalışma ortamından çalışan kadınlar. Çünkü kadınların çalışması erkek ortamlarından çalışması haramdır. Onlar da cehenneme, cehennem ateşine sebeptir. Üçüncü cehennem, cehennem sebebi olan keyfi olarak ilk okulun dışında karma eğitim, erkeklerle beraber karışık oturarak okuması haramdır. Bu da cehennem ateşine sebeptir. Dördüncü ateşe giren kişi de kadın kendi hanımlarını, kendi kız, karısı, gelini kendi gücün nispetinden gücü yetiyor keyfi olarak. Onun hanımı, kızı, gelini çarşılardan yarı buçuk çıplak dar elbiseyle gezen, o da rıza gösteriyorsa, o erkek de rıza gösteriyorsa, çalışma ortamına, karma çalışma ortamına giriyorsa karısı, kızı, o da rıza gösteriyorsa, okula gidiyorsa, erkekle beraber oturuyorsa, o da rıza gösteriyorsa, o da deyyus sıfatını alır. Bunu Resulullah diyor, ben demiyorum. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, vallahi la yedhulul cenneh, vallahi la yedhulul cenneh, vallahi la yedhulul cenneh, menhum ya Resulallah. Allah'ın Resulü üç sefer yemin ederek, vallahi cennete giremez, vallahi cennete giremez, vallahi cennete giremez. Kim ya Resulullah? Kendi ailesinden, erkekler ortamından, karma, hasbuhal ortamından oturan, gezen, Kendi hanımından kıskanmayan, kendi ailesinden kıskanmayan, yabancı erkekle beraber oturup çalışıyorsa, okuyorsa ve ve çarşılardan kıvrana kıvrana süsüne püsüne geziyorsa, o da rıza gösteriyorsa Allah Resulü diyor cennet kokusunu alamaz, cennete giremez. Cennet deyüslerin üzerinden haramdır diyor İslam peygamberi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben söylediğimi Resulullah'ın hadislerle tespit ediyorum. Ben kafama göre konuşmuyorum. Bakın Resulullah ne diyor? Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sınıfani min ehlin nar. İki sınıf kadınlar cehennemliktir diyor. Lem erahuma, ben o kadınları görmüyorum. Onlar benden sonra törenecek. Benden sonra gelecekler. Onlar kimdir ya Resulullah? Ve nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailat. O kadınlar ki, o kadınlar ki giyilmiş çıplak kadınlardır. Ya Resulullah nasıl giyilmiş, nasıl çıplaktırlar? Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Onlar dar elbiseleri giyiyorlar. Vücut hatları belli edecek şekilde çarşılarda erkek ortamlarından mumilatun mailatun, onlar süslenir puslenir kıvrana kıvrana ge- geziyorlar. Kendileri erkeklere meyil, erkekleri kendine meyil ediyorlar. Bunlar, bunlar cehennemliktir diyor Allah'ın Resulü. O kadınlar ki ruusuhunne ke esnimetil buhtil mail, onlar saçlarını başın arkasında deve kuyruk gibi bağlarlar. Bakın Resulullah burada son noktayı koyuyor. Bunlar diyor İslam'a göre anada doğma çıplaktırlar. Bunlar giyilmemişlerdir. Bunlar vücutları boyatmışlardır diyor İslam peygamberi. Bakın Allah'ın Resulü son noktayı koyuyor burada. La yedhulnel cennete ve la yecidne rihaha. Allah'ın Resulü diyor ki bu kadınlar, bu kadınlar çarşılarda kıvrana kıvrana yarı buçuk çıplak ve dar elbiseyle vücut hatları belli şekilde çarşıda gezen, erkek ortamda çalışan kadınlar ve erkek ortamına karışık okula giden kadınlar, bunlar diyor cehennemliktir, cennet kokusunu alamazlar diyor. Çünkü diyor Allah'ımız Kur'an'da zina yapmayın demiyor. Ve la takrabu zina diyor. Zinaya yanaşmayın. Zinaya giden yollar, yollara gitmeyin. Yolları kapatın diyor Allah'ımız. Çünkü bakın Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rum suresi ayet otuz birde ne buyurur? Kâlallahu Teala Kul lil mu'minine yagdû min ebsarihim ve yahfazûne furucahum. Ey Habibi Muhammed, sen mümin kadınlara ve mümin erkeklere söyle. Onlar haramdan gözünü sakındırırlar. Harama bakmasınlar, ırzlarını korusunlar. Evet, evet. Çünkü Allah, Allah, bakın Allah devam ediyor. İnne sem'a vel basar vel fuad kullu ulaike kana mes'ula. Ey insan, insan kendi gözüyle, kulağıyla, ayağıyla, bütün organlarıyla mesulsün sen. Çünkü o organları sen yönetiyorsun. O organlara sahip çık diyor Allah'ımız. Evet, evet. Sen, sen ben yapıyorum, gizli yapıyorum, bana kalır deme, bana kalır deme. Ve kâlallahu Teala ya'lemune hainetel a'yun. Ey insanlar, gözler haindir bakar. Ben o hain gözlerini biliyorum. Ve mâ tuhfi sudur. Senin kalbinden sakladığın o şer dolapları da biliyorum. Çünkü Allah Allah zina yapmayın demiyor. Ve la yakrabu takrab ve la yakrabu zina. Zinaya yanaşmayın diyor. Zinaya giden yolları kapatın diyor. Mesela manası şudur. Göz zinası, kalp zinası, dil zinası, ayak zinası, el, en, el zinası ve en son en son büyük zinaya geçer. Gözden zina gözden başlıyor. Göz görüyor, kalbe gönderiyor. Kalbe, kalbe nefsi emareyle beraber tahrik ederek ve tahrik ederek günaha götürüyor. Değerli Müslümanlar, bugünkü çarşılarımızı görüyorsunuz değil mi? Yarı çıplak ve vücut hatları belli edecek süslenip çarşılardan gezen kadınları görüyorsunuz değil mi? Allah'ın Resulü onlar cehennemliktir diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam, ey erkekler, ha, Allah'ınız diyor, onlara bakmayın, kendileri cehennem ateşine atmayın, cehennem ateşine can dayanmaz. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Revaul Buhari ve Müslim, İzâ râ ahadakum imra'aten hasna fe'acebtehu felyeti ehlehu fe inne bid'a vahidun ve ma'aha mislullezî ma'aha. Ey insanlar, o çarşılarda süslenip püslenip o insiz şeytan kadınlara bakmayın. Onların o güzelliklerine muhayyer kılmayın. Muhar, muhayyer kalmayın. Acele edin, evinize dönün, ehline dönün, helaline dönün.
İnne bid'a vahidun ve ma'aha mislullezi ma'aha. O çarşıdan, o süslü puslu kadından ne mal varsa, ne, ne varsa senin o helalından, ailenden aynı lezzet, aynı zevk, aynı şey vardır. Ailesine dön ve harama girme, harama bakma. Eğer sana onu güzelleştiren biri varsa o da şeytan ve nefsi emare seni cehenneme götürüyor. O kadınlara bakma, onunla evine dön, kendi helaline dön. Muhtarul Hadis kitabı sayfa on üç. Harama bakma, o kadınlara bakma, zinadır. Göz zinasıdır. Göz bakar, kalba gönderir. Kalpte nefsi emare ve şeytan tahrik ederek kalp zinası teşvik eder. Ayak gider, zinas, ayak zinası, dil zinası, belden aşağı dil konuşur. İşte büyük zina başlar. Organlarına sahip çık ey kardeşim. Sen yazıksın. O, o kadınlara bakma. Onların susuna bakma. Kendi evine gel, ailesine gel. Sen bütün organlarından mesulsün. Allah Kur'an'da bakın ne buyuruyor. İn estaizu billah, inne sam'a vel basara vel fuad kullu ulaike kana anu mes'ula. Sen bütün organlarından mesulsün. Sen mesulsün. Ben yapıyorum bana kalır deme. Bakın Allah devam ediyor. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنْ وَمَا تُخْفِ الصُّدُورِ. Göz haindir bakar. Sen bakma. Sen gözün gözün göz bakar. Evet, sana müzeyyen gösterir. O bütün organlarına sahip çık. وَمَا تُخْفِ الصُّدُورِ. Allah senin içinden o çevirdiğin dolapları da biliyor. Hem kendini hem organlarını cehennem ateşine götürme. Harama bakma, harama bakma. Kendine yazık etme. Bir sefer şehvet gözüyle bir kadına bakarsan bir rivayetlere göre altmış yıllık ibadeti silinir. Bir rivayette de altmış aylık altmış aylık ameli silinir. Bir rivayete göre de altmış günlük ameli silinir. O kadar günahtır. Çünkü he, hem göz ve hem hem kalbiniz kalbin kalbinizi günah, kalp zinasıdır. O insanın defterine yazılır ve altmış günü de ibadetlerini silinir. Allah Kur'an'ından diyor ki hasiru dünya vel ahire. Evet, dünya ve ahirete zarar edenler dikkat edin. Gözler, gözler haindir.
Allah diyor ki ben hain gözleri biliyorum ve kalbindeki saklanan o dolapları da biliyorum diyor. Onun için erkek karışımı, çalışma ve okuma haramdır kadınlar için. Erkek bir, evet, erkek birbirlerini gördükleri zaman, kadın erkek birbirlerini gördükleri zaman şeytan ve nefsi emare devreye giriyor. Erkeklerin kalbindeki mektubu kadının kalbine götürüyor. Kadınların kalbindeki o şeytan da mektubu kadınların kalbinden erkeklerin kalbine götürüyor. Nefsi emare tahrik eder ve birbirlerine sevdiriyor. Göz zinası, evet, kalp zinası ve dil zinası devreye giriyor. Belden aşağı konuşuyor. Evet. Konuşmaya başlar. İşte zina meydana geliyor. Aziz Müslümanlar, onun için resmi kaynaklara göre on bir yıl içinde zinanın yüzde, yüzde yedi yüz artmıştır. Yani on bir sene içerisinde zinanın yüzde yedi yüz daha artmıştır. Var mı bunun ötesi? İslam niçin erkek ara, kadın arasına sınır koymuştur ey zalim dünya? Siz Allah'tan daha iyi mi biliyorsunuz? Ey zalim dünya, vallahi billahi sizlerin bu, bu zalim, sizlerin, evet siz biliyorsunuz ey zalim dünya, vallahi billahi sizlerin bu zulmüne karşı Allah kızmıştır, gadebe gelmiştir. Artık insanlık iflah olmaz. Belalardan, musibetlerden, savaşlardan, depremlerden ve sellerden biri biter, biri başlar. Ey insanlar, yaptığınız, yaptığınız bu dünya, yaptığınız, evet, taptığınız bu dünya, paralardan, lüks arabalarından, daire ve villalarından, aile ve evlatlarından zevk, zevk ve huzur bulmayacaksınız. Çünkü yeryüzünde, yeryüzünde, evet ve em, huzur ve emniyet, huzuru bulmayacaksınız. Hep korku ve endişe içinden olacaksınız. Biz ahir zamanın en fitne ve en şerli döneminden yaşıyoruz. Küfür, zulmün karşılığı Allah diyor. Dünyada onlara azap etmeden ruhunu almam. Dünyada size azap etmeden ruhunuzu almaz. Kur'an diyor, hasiru dünya vel ahire, hem dünya hem ahirette zarar edenlerdesiniz olursunuz. İyi biliniz ki başlarınızda Musibet, bela ve hastalıklar yağmur gibi yağacaktır. Biri biter, biri başlayacaktır. Artık Allah sizlere göz açtırmaz. Resulullah'ın işaret ettiğine göre bu hastalıktan sonra büyük bir sıkıntı olacaktır. Geliyor, yoldadır. Resulullah isim vermiyor. Bu savaş mıdır? Su savaşı mıdır? Hastalık mıdır? Biz bilmeyiz, Allah bilir. Allah dünyada hast, anla, dünyadan çok kızmıştır. Dünya ve ahiret te azap ve rezil edecektir bu insanlığı. Allah dünyaya galip gelecektir. Kendi dünyasına galip gelecektir. Allah'ın kuvvet ve kudreti, kainatı, ins ve cinleri ihate etmiştir. Allah'ın gücü ve kudreti her şeyi kuşatmıştır. Allah kendi dinini dünya üzerinden hakim etme zamanı gelmiştir. Sizi rezil ettikten sonra kendi dinini yeryüzüne hakim edecektir. Bunu Allah'ın Resulü diyor. Bunu Allah diyor, peygamber diyor. Bundan bir şüphe yoktur. Evet, bakın ey zalim dünya, önünüzde bundan sonra azap üstünde azap, bela üstünden bela, inkılapları, büyük inkılapların olduğunu unutmayın. Allah ve Resulullah dediklerini es geçiyorsunuz. Allah ve Resulullah'ın dediğini inanmıyor, es geçiyorsunuz. Keyfinize, zevkinize bakıyorsunuz. Ben Amerika'nın bile, Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyadaki bütün teknoloji bulanlar, bulan profesörler on sekiz kişi, bütün buluşları bulan baş profesör şöyle diyor. Diyor ki, diyor ki biz bütün buluşları bulduk. Bütün teknolojiyi bulduk, buluşları bulduk. Biz diyor bir buluş daha bulduk. O da, o da beş, on, en fazla otuz yıl içerisinde dünyanın üzerindeki bu medeniyet, bu küfür kanunları, bu beşeri kanunlar çökecek, kalkacak. Yerine ne gelecek? Onun çalışmasını yapıyoruz. Dünya bundan sonra bir adama teslim olacak diyorlar bu on sekiz profesör bilim adamları ve diyorlar ki bundan sonra belalar, musibetler, aklın ihate etmeyecek devrimler, olaylar olacaktır. Ben de o, o biz, biz diyor Silikon Vadisi'ni bıraktık. Şimdi biz bu kalkan, biten, biten sistemin Yerine ne gelecek onun çalışmasını yapıyor, yapıyoruz diyor o on sekiz profesör. Ben de bir videomdan onlara şu çağrı yaptım. Ey bilim adamları ve profesörler, onu ben size söyleyeyim. Allah'ın Resulü diyor ki bu zulüm yeryüzüne hakim olduğu, olduğu zaman Allah benim ehli beytimden, Fatıma'nın evlatlarından bir zatı gönderecek. Zulmün yerine, işkencenin yerine adalet, barış, kardeşlik, Allah'ın dini yeryüzüne hakim olacaktır. Tekrar bu Kur'an, buna inanın. Bu Kur'an dünyanın büyük millet meclisinden çağıracaktır. Bu dünya, dünyanın büyük millet meclisine bu Kur'an tekrar hakim olacaktır. Ey zalimler, siz cehenneme gidiyorsunuz. Bu Kur'an'a tabi olan cennete girecektir. Bakın, bakın zalimler yer, yer ve göklerin arası kirlettiler, pisle, pislettiler, kirlettiler. Bu sefer de o gün bir kadın iki erkek uzaya göklere gönderdiler. Orada film çekiyorlar. Gökleri de kirletiyorlar. Ey zalimler, Allah bu fırsatı size vermez. Sizi cehenneme yuvarlatırır. Kendi dinini hakim edecektir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.